O tarz hani kutu kutu
Abi Görsel ben 3 yıl önce delirdim. Ondan sonra böyle oldu. Yani hiç sağlıklı bir kafaya girmiyorsun. Ben sana söyleyeyim yani.
ya elbette girmezsin.
Anca biraz biraz bilgin olacak, biraz açık gözlü olacaksın ve farklı alanlarda da yeteneğin ve ilgin olduğu zaman yazılımdan ciddi miktarda para kazanırsın. Yoksa para kazanamazsın yazılımdan. Sen hayırdır neyin derdi bu ya? Girdim öyle bir dedim Twitch'te ne var ne yok.
Kardeşim ölüyoruz.
Ne oldu hayırdır ya?
Yani hayatımızda hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor.
Ne zaman gitti ki amına koyayım derler adama.
<laughs> Ya harbiden öyle yani.
Yani
Gitmiyor ki. O,
en son ne zaman istediğim bir şey oldu hatırlamıyorum.
Ben de.
Ya aklıma gelmiyor varsa da. Deli bu.
Holy shit. Holy shit. Oha ne vurdu?
Deli bu deli. Deli deli deli. FF'lesene bu maç. Deli bu.
Kim?
Eko meko deli bunlar.
Harbi deli yani.
Ananı Bu deli bu. Yok yok bunu. Aa FF bu maç.
Ben de dedim sana evrenin gibi doğrudur tanıdık var diyorum.
Deliyle deli olmuyor hiç.
Tabii canım dile göre de değişik gösterir. Vallahi abi yani nasıl diyeyim nasıl derler? Şirketten şirkete değişiklik gösteriyor. Yani nerede çalıştığın, kimlerle çalıştığın. Hani mesela biz kuzenimizden 2000 lira alıyoruz ama yani şirket büyük. Ama sen gidip başka bir küçük şirketten 2000 lira sosyal medya isteyemezsin adamlardan. İsteyemiyorsun çünkü adamlar verebilecek hali yok. Aslında var ama kimse para gömmüyor. Mesela mekana 1 milyon 2 milyon gömüyorlar adamlar. Ama hani şey yapmak istemiyorlar. Çok para harcamak istemiyor adamlar hani garip bir şekilde. Hani sen bu adamı nasıl o kadar çok para harcamaya ikna edebilirsin?
Ne demezsin abi.
Ya adama mesela reklam bütçesi diyorsun. Ne sen ne diyorsun da değişik diyor. Ama bilmiyor ki yani.
Dur bir dakika bir şey soracağım sana. Reklam bütçesi ne kadar kullanıyorsun Instagram'da?
Kanka mekana göre değişiyor. Öyle diyeyim sana.
Mesela en yüksek bütçen ne kadar? Ne kadar harcıyorsun? Nasıl bir paylaşım yapıyorsun?
Ya en küçük 1000 lira olman lazım yani.
Ne post olarak mı? Aylık mı? Nasıl bir hesap kitabı mı?
Aylık sadece adamın ayırdığı para.
Aylık 1000 lira mı?
Aynen. Az siktir, havada kaldım.
Aylık, bin,
Aylık en kötü bir 1000 lira vermesi lazım ki adamın hani senin tıkladıklarında, yani sponsorluğa çıktığını tıkladıklarında Instagram senden para kesiyor.
aylık 1000 lira olur yalnız.
Adamlar ona göre çekiyorlar yani parayı. O da hemen hemen ortalama bir 1000 lira falan oluyor yani.
Valla ben bir tane acentanın İstanbul'da sosyal medya işini yapıyorum. Freelance.
Acente'nin.
Her gün post paylaşıyoruz.
Hı hı.
Üstüne reklam filmi çekiyorum. Her 2-3 günde bir. Nereden baksan reklam başına 100 lira basıyorum. Yani o da nereden baksan aylık 3000 liraya falan geliyor.
Ben
Maksimum gelen kişi sayısı değişiyor.
kanka ben en düşük fiyatını söyledim mesela sana. En kötü 1000 lira adamın
Ya bir post zaten 60 lira oğlum ya. Daha ne diyorsun? Ananın amına koyarım ama çek onu sen ya.
işte bir post kaç para işte 60 lira.
60 lira. Ki değişiyor o da yani.
Yani
En düşüğü 60 lira.
ya bir de sen onun sponsorluğa falan filan çıkıyorsun. O oluyor, bu oluyor. Hani bir sürü para yani. Adam diyor ki yani param yok. Halbuki işte dediğim gibi 1 milyon 2 milyon harcıyor mekana yani. Lan Totoş, hani sen bunu harcıyorsan bir şeyler koyman lazım.
Kes o Blitzcrank'i kes. <clears throat>
Aa!
Ya hadi ya.
Güzel bait dedim ama adamları.
Lafa tuttun beni amına koyayım.
Oha, ben mi? Abart.
Pardon. Sen hayırdır amına koyayım? Ne oluyor ya? Adada herkes triplerde amına koyayım. Ne oluyor?
Sorma kanka ya. Eriyor.
Herkes kırılıyor amına koyayım.
Tabi tabi. En sevdiğimiz iş kırılmak yani Kuşadası'nda. Biz Kuşadası'nda yemiyoruz, içmiyoruz, kırılıyoruz.
Fark ediyorum onu.
Yok mu spora mupora gitmiyorsunuz?
Hı?
Spor mupor enerji vermiyor mu?
Ya spora gidince kendimize geliyoruz biraz da. Onun dışında. Brandon Ace'i artık böyle daha mı fazla yayılıyor? Daha mı kötü oluyor?
Karşıda mı? Ha, bizdeyse yok.
Evet.
Karşıdaysa evet. Evet, Blitzcrank. Evet.
Evet, şimdi çekmek istiyorum. Kimi çekelim?
Ananın. O ne lan?
Bugün kimi çeksem? Ay çok kötü oynadım.
Ölmedi değil mi o? Victor Odin. Ölmedi.
Ay.
Burada burada hala.
Penta atmam yok mu ya?
Var var var. Ananın
<laughs> Biraz sana yapıştırdım sanki.
o oluyor öyle. Sıçralar mı sıçralar ya?
Şef nereye gidiyorsun? Şef verme kendini deliliğe. Helal lan.
Amına koyayım.
Ah, yalnız çocuk hiçbir şey yapamadı. <laughs>
Hop. Aa, bu Blitzcrank manyak. Gaston Paşalı galiba.
Nasıl sıktı? Nasıl çekti?
Sıçralar mı sıçralar ya? İlk ya.
Bizimkiler istiyor ya oyunu. Ölmem gerekiyordu. İtem almam gerekiyordu. Şif.
Evet, şu an neye ihtiyacımız var? Tabii ki de bana. Oha.
Söyle abi.
E bastım ama yani bug'a girdim orada.
Tabii tabii. O, olur olur. Olur. Öyle de olur.
Ama adam stun yedi bak, fark ettin mi? <laughs>
Kesinlikle. İnanılmaz.
Ha piç ya.
O deli amına koyayım ya. Vallahi billahi deli ya.
Sıkılmaz.
Sıçran da yok ha. Orospu çocuğu seni. Tamam. Ah Riven.
As.
Riven. Uhu.
Abi nasıl değmez o ya? Çok merak ediyorum. Nasıl değmez? Yani nasıl değmez? Yani.
Öyle mi oldu? Heal aldı. Ananın amına koyayım. Bir ultileyelim bakalım ne olacak.
Ne ağladın ya?
Sikerim bacını. Hayır hayır. Aa.
Merkür almış. Abi içine mi doğdu ya?
Az siktir ya. Benim ultim yayındayım. Yani şu an kayda aldım diye olmuyor yani, tutmuyor. Ben buna inanıyorum şu an.
Ananı sikeyim, nasıl korktum. Ay.
<laughs>
Nasıl öldüm bir izleyeyim onu. Çok güzel ölmüş. Bu oyun lose mu abi?
Sanki bir ince.
Dünyanın en kötü Nidalee'si var. Yarrak bir Riven var. Bok gibi bir Ekko var ve ben bu oyunu kaybediyorum amına. Rezalet. Gerçekten rezalet.
Ya işte hayat.
Aman aman.
Biliyordum böyle bir şey yapacağını.
Diyor, en basitleri tutturamıyor. En karmaşıkları atıyor amına. Tut ye onu. Aha. Ye şunu. Kule alalım. Sen delisin amına koyayım.
Riven tank kasmış ya.
Çalıda çalıda. Korkuyorum. Aa, vuruyorum ha. Öldükten sonra nasıl çekiyorum?
Ay.
Ay.
Yani bir oyunda ne kadar trollenilebilirim yani. Ben buna bakıyorum artık.
İnanılmaz. Ekko bacını sikeceğim Ekko. Double at sana. Oğlum oyun oynatmayacağım sana Ekko. Hop ye onu. Öyle bir ulti.
Ha siktir. Oğlum niye trolleniliyorum habire? Ulti yok yani. Ulti kimse yemiyor.
Ulan Eko bir ölmedin ya.
Evet, öldük mü? Kha'Zix sadece çalıyor ya.
Paşam yapıyor ya bu sporu.
Çekirge sadece çalıyor. Biz yedik iyi mi? Satıyorum artık yani. O kadar tilt oldum.
Aa, hakkı oydu ya. Hakkı oydu ya maçın.
Yani dedim ki kardeşim yani bu kadar ultim trollenmez yani. LCS'le mi karşılaşıyoruz kardeşim?
Terbiyesiz.
Hepsi de kıpraşan oyuncular ya. Hepsi de kıpraşıyor.
Oha. Tek yedi çocuk. Yani Kha'Zix kardeşimiz bizi sattı. Ama öldü.
Sen o kadar vuruyor musun? Çok vuruyor, çok vuruyor. Uuu. Amına kodumun çocuğu biliyorum. Biliyorum.
Şef sakin ol şef.
O benim anamı siker o benim. Oy, okey. Öyle bir demek yok da. Neyse.
Hassiktir. Heyecan yaptım.
Ah, çok kötü.
Ay. Katliam.
Azimden yoksun ruh kolay yıkılır.
Şef 30 asist yani güzel asistmiş yani. Sende.
Tabii tabii. Tabii. Support kasıyorum ben zaten amına koyayım.
<laughs> Kardeşim ne yapıyorsun?
Ey, ey Kha'Zix.
Kardeşim bizim şakamız olmaz. Bizim şakamız olmaz.
Batık şehirler yok ama yüzen bir şehir var.
Oha.
Hmm, hmm, anladım.
AP kasmış o da. Allah kahretsin.
AP kastını ilk öldüğümde anladım zaten.
<laughs>
<laughs> Peki Eko. Peki abi. <laughs> Eko alam. Full item olan sürekli sıçrayıp ölen.
Allah kah. Ben bu oyunu saymıyorum kardeşim.
Ama beni izle bak yayında bak.
Ha?